Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Chain of Responsibility pattern'ünü tanıyacağız. Chain of Responsibility e, kelime anlamı olarak sorumluluk zinciri demektir arkadaşlar. Ve bu pattern e, gösterişli ismine nazaran anlaşılması en kolay design patternlerinden bir tanesidir ve oldukça sık kullanılır. Peki biz Chain of Responsibility pattern'ünü neden öğrenmeliyiz? Hangi amaca yönelik olarak var bu pattern? Chain of Responsibility Design Pattern'ü e, kendi içinde alt e, sistemlerden meydana gelen sistemlerin tasarlanmasında kullanılmakta arkadaşlar. Yani bu pattern belirli bir sırayla işlenmesi gereken bir takım işlemlerin client tarafında doğrudan yapılmasından ziyade kapalı bir sistem tarafından yerine getirilmesini amaçlamakta. Aslında e, Chain of Responsibility kelime anlamı, cümle anlamı olarak sorumluluk zinciri demekti demiştik. Buradaki e, cümlenin sorumluluk zinciri olarak seçilmesinin sebebi aslında zincirin her bir halkasının kendi içerisinde bir sorumluluk e, olmasını ve sorumlulukların kendisinden bir sonra gelen sorumluluğu tanıyor olmasından gelmektedir. Burada aslında Chain of Responsibility pattern'ünü bilgisayar bilimleriyle ilgilenen arkadaşlar daha iyi anlayacaklardır. Sebebi bilgisayar bilimindeki e, veri yapılarından e, linked listlerle benzerlik göstermesidir. Linked listler e, nedir? Temelde düğümlerden meydana gelmektedir ve düğüm, bir düğüm kendi içerisinde veriyi ve kendisinden sonra gelen düğümü tutan bir pointer içermektedir. Yani her düğüm aslında kendinden sonra geleni tanımaktadır arkadaşlar. İşte Chain of Responsibility de buna benzer bir mantıkta çalışmaktadır arkadaşlar. Sorumluluk zincirinin her bir halkası aslında e, temelde tüm büyük resmin bir parçası olmakla birlikte kendisinden sonra gelen halkayı da mantıksal olarak tanımakta arkadaşlar. Chain of Responsibility Design Pattern'üne verilebilecek en güzel örneklerden bir tanesi e, derleyicilerdir arkadaşlar. Derleyiciler e, kendi içerisinde aslında birçok adımdan oluşmaktadır arkadaşlar. Nedir? E, bir derleme, bir programın derlenmesi esnasında e, işlenilen adımlar? Örneğin e, syntax analizi, arkasından lexical analiz, onun arkasından linkleme, onun arkasından hedef kodun üretilmesi adımları arkadaşlar. Bu adımlar sıralı olarak gerçekleşmekte.
Yani derleme işlemi e, aslında kompleks bir sistemi ifade etmekte arkadaşlar. Fakat bu sistem kullanıcıdan e, iç detayları gizlenmiş bir sistem. Değil mi? Biz e, bir programı derlerken aslında e, basit birkaç komut ile bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bu vesileyle aslında derleyicileri tasarlayan kişiler neyi sağlamış oluyorlar? Bu işlemlerin, derleme işleminin kompleks detaylarını biz programcılardan, yani client'tan gizlemiş oluyorlar arkadaşlar. İşte Chain of Responsibility de bu mantığı amaçlamakta. Elinizde e, alt birkaç adımdan sıralı olarak gerçekleşmesi gereken alt adımlardan meydana gelecek olan bir sistem varsa bu sistemi rahatlıkla Chain of Responsibility pattern ile e, uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Temelde size ne gibi bir kazanç sağlar? Birincisi, client tarafının e, kompleks detayları tanımasını engellemiş olursunuz. İkincisi ise her bir sorumluluk zinciri e, kendi adına yerine getirilmesi gereken işlemlerle muhatap olacağı için aslında siz çok daha e, tek sorumluluk prensibine uygun kodlar yazmış olursunuz. Ayrıca e, sorumluluk zincirine sonradan halkalar ekleyip çıkarmak da client tarafını minimum düzeyde etkileyecektir. Bu sebepten dolayı Chain of Responsibility pattern'ü gerçekten harika bir patterndür diyebiliriz arkadaşlar. Bu dersimizde biraz evvel örneğini verdiğim derleyicilerin derleme işlemlerini yerine getirirken e, izledikleri adımları e, sembolik olarak gösteren bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle Chain of Responsibility pattern'ünü uygularken interface'lerden veya abstract sınıflardan yararlanabiliriz. Bu dersimizde abstract sınıflardan yararlanacağız. Siz e, aynı örneği interface'lerle de yapabilirsiniz. Mümkünse her ikisiyle birden uygulamaya çalışın. Bir kere ismine e, compiler core diyelim. Core Chain of Responsibility'nin kısaltması olarak kullanılıyor. Yeni bir tane sınıf ekledim. Bir defa içerisinde e, abstract bir fonksiyon bulunacağı için sınıfımızı abstract olarak işaretleyelim. Dedik ki e, her bir sorumluluk halkası aslında kendinden sonrakine, e, kendinden sonrakini mantıksal olarak tanımak durumunda. Çünkü ilgili sorumluluk halkası kendi görevini bitirdikten sonra bir sonrakini çağıracak. Bu vesileyle bir defa bizim abstract sınıfımızın içerisinde kendi tipinde bir e, tamamlayıcı, yani successor özelliği bulunmalı ve bu özellik protected olarak yapılırsa iyi olur. Çünkü dışarıdan buna erişilmesine gerek yok arkadaşlar. Bir de Bu tamamlayıcı nesnesini e, setleyebilmek için benim bir tane işlev sağlamam gerekiyor dış kaynaklara. Bu yüzden public virtual e, geriye bakın fluent yapı sağlayabilmek için aynı tipte değer donduran set successor e, fonksiyonu ekliyorum. Bu fonksiyonda tabii ki aynı tipte bir parametre alıyor. İsmine şöyle successor diyelim. Ne yapıyorum? Class'ın içerisindekine parametre olarak geleni ekledikten sonra fluent yapı sağlamak istediğim için geriye ne yapıyorum? Return this diyorum. Burada fluent yapıda olmak zorunda değil. Fakat bu şekilde kullanırsanız daha şık bir görüntü sağlarsınız. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi bir de e, sorumluluk zincirlerinin uy- e, uygulaması gereken bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon ilgili işlemi yerine getirecek olan fonksiyon aslında. Hemen diyorum ki public abstract void handle. Bu fonksiyonu sorumluluk zincirindeki halkalar teker teker uygulayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi e, hemen derleme işlemlerinin adımlarını sem, e, temsil eden birkaç tane sınıf eklemeye çalışalım. Bir kere bizim syntax e, analizörüne ihtiyacımız var. Syntax analizörü nedir arkadaşlar? Hemen bunu compiler core'dan türetip abstract class'ımı implement ediyorum. Bu kadar. Arkasından bakın lexical analizörünü eklemeye çalışalım. Lexical analyzer. Hemen bunu gene compiler core'dan türetip abstract class'ımızı implement ediyoruz. Bir de e, linker ekleyelim. Linker. Linker'da e, linkleme işlemi de derleyicinin izlediği adımlardan bir tanesi. Linker diyorum. Linker sınıfı da gene compiler core e, sınıfından türetip bırakabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın. Basitçe şöyle bir işlem düşünebilirsiniz. Program C S tarafına şimdi gidiyorum. Şimdi bir tane sorumluluk zinciri oluşturacağım kendime. Diyorum ki bakın compiler core, compiler eşittir. Sorumluluk zinciri hangi halkadan başlayacak? Bu bizim için önemli. Yani işlemler belirli bir sırayla e, izlenecektir. Bu durumda ben şöyle yapabilirim. Syntax analizinden başlasın diyorum. Bunu Fluent yapıda yaptığımız için bize şöyle bir kullanım kolaylığı sağlayacak. Burada nesne örneğini alır almaz hemen set successor fonksiyonunu çağırıp e, syntax analizörünün devamındaki halka hangisi bunu belirtebiliyorum. Lexical analiz diyelim.
Hemen bu nesneyi alır almaz da bunun da devamındaki halkayı belirtebilirim. Bu da new linker olacak arkadaşlar. İşte bakın, bu vesileyle ben ne yapmış oldum? Bir sorumluluk zinciri oluşturmuş oldum. Nereden başlıyor? Syntax e, analizi, analizöründen başlıyor. Syntax analizörü lexical analizörü takip ediyor. Lexical analizör de linker ile e, devam ediyor arkadaşlar. Sırasıyla. Bunu daha şık bir görüntü sağlayabilmek için şu şekilde yapabiliriz. Şöyle. Peki bunu nasıl çalıştıracağım? Şimdi elimizde bir, iki, üç alt adımdan meydana gelen bir işlem topluluğu var. Biz aslında buradaki üç tane işlemin kompleks detaylarıyla bakın gördüğünüz gibi hiç muhatap olmuyoruz. Direkt diyoruz ki compiler nokta handle. Handle fonksiyonu sizin programınızın ihtiyaçlarına göre elbette ki parametre alabilir. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun arkadaşlar. Şimdi e, gelelim Lexical Analyzer'ın içerisine. Burada öncelikli olarak şunu yapalım bakın. İlgili işlemlerin yapıldığını görebilmek için lexical analiz yapıldı şeklinde bir uyarı verelim. Arkasından da ilgili işlem bitince ne olacaktı? Sorumluluk e, zincirinin ilgili halkası kendi görevini bitirdikten sonra bir sonraki halkanın çalışmasını sağlayacaktı. Bu çok önemli. Hemen diyorum ki bakın bir sonraki halkamız hatırlarsanız successor e, özelliğiydi. Bunu şu şekilde soru işareti nokta handle diyebiliriz. Şayet varsa parametre, e, parametreyi de uygulamışsanız parametreyi de burada vermeniz gerekecek arkadaşlar. Ondan sonra e, syntax analizörüne gelelim. Syntax analizörü de aynı şekilde e, console write line diyelim. Syntax analizi yapıldı şeklinde bir uyarı verelim. Arkasından successor soru işareti handle diyebiliriz. Peki son olarak bir de linker'ımız var. Linker aslında bizim sorumluluk zincirimizin son halkası. Burada e, console write line link işlemi yapıldı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi normalde e, burada antiparantez bir şey belirtmek istiyorum. Bakın successor soru işareti nokta handle. Burada program C S'e bir geri dönelim. Normalde linker'dan sonra bakın successor e, setleme işlemi yapılmamış.
Bu durumda siz linker'ın içerisinde linker'ın aslında kendinden sonra gelen bir sorumluluk halkası yok demek bu. Şayet gene de e, successor nokta handle derseniz normal şartlarda burada null referans hatası alırsınız. Fakat biz burada bunu özellikle soru işareti nokta handle şeklinde kullanmayı alışkanlık haline getiriyoruz ki böyle bir problemle karşılaşmayalım. Bu vesileyle yarın sorumluluk zincirine yeni halkalar eklediğiniz zaman sorumluluk zincirinin en son halkasında değişiklik yapmanıza da gerek kalmayacaktır. Tamam, çok uzatmadan burada e, artık programımızı çalıştırabiliriz arkadaşlar. Ne yaptığımızı bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi syntax analizi yapıldı, e, lexical analiz yapıldı, link işlemi yapıldı olmak üzere üç tane uyarı geldi. Aslında biz burada gördüğünüz gibi compiler nokta handle işlemi yaptık yalnızca. Fakat bu bir sorumluluk zinciri olduğu için zincir nereden başlıyor? Hangi halkayla başlıyor? Syntax analiziyle başlıyor. Syntax analizinin devamında lexical analiz işlemi var. Onun devamında link, linker işlemleri var. Biz e, compiler nokta handle dediğimizde ne yapıyor chain of responsibility pattern bizim için? Şuradaki işlemi yaptıktan sonra mevcut halkanın, yani e, syntax analizörünün tamamlayıcısını çağırıyor. Syntax analizörünün tamamlayıcısı hangisiydi? Lexical analizdi. Lexical analizde kendi işlemini tamamladıktan sonra e, o da kendi devamındaki halkayı çağırıyor. Onun devamındaki halka linker. Linker da kendi işlemini yapıp e, bu şekilde varsa kendinden sonraki halkayı çağırıyor arkadaşlar. Şimdi özetle Chain of Responsibility pattern'ü örnekte de gördüğünüz gibi birden fazla adımdan meydana gelen kompleks bir sistemin detaylarının client tarafından soyutlanmasını, koparılmasını amaçlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında şuradaki fonksiyonun içerisinde yüzlerce, binlerce satır kod olabilirdi. Aslında yüzlerce, binlerce satır kod kavramı e, nesne yönelimli programlama paradigmasında çok uygun bir şey değil. E, büyük olasılıkla aslında orada bir şeyler yanlış yapılmış demek. Fakat on satırla sınırlı olsa bile aslında e, bu zincirin halkasında, bu zincirin çok sayıda halkası olabildiğini düşünürsek, client tarafında şayet böyle bir pattern uygulanmadığında inanılmaz çok sayıda kod bulunabilir. Bu da yönetilebilirliği azaltan bir durumdur arkadaşlar.
Fakat biz bunları kendi içerisinde otonom hallere getirirsek, alt parçalara bölersek ve bunları ayrı ayrı sınıflar altında yaparsak, Chain of Responsibility pattern'ünde olduğu gibi ve bir şekilde bunların da belirli bir sırayla çalışmalarını sağlayabilirsek aslında muhteşem olmuş olur. İşte Chain of Responsibility pattern'ü de örnekte de gördüğünüz üzere bu problemi çözmekte arkadaşlar. Temelde Chain of Responsibility pattern'ü sorumluluk halkalarının e, birbirlerine bağlanmasını e, tematize ediyor arkadaşlar. Bu vesileyle ne yapmış oluyoruz? Client tarafında şu şekilde e, oldukça kısa ve basit bir kodla ilgili kompleks işlemleri detaylarını bilmemek suretiyle yerine getirebiliyoruz arkadaşlar. Bu dersimizi burada bırakabiliriz. Başka bir dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikle kalın.